Herkese selam. Ben 27 İnciler. Yedikule Barınağı'nın bu seneki süpervizörüyüm. Yedikule Barınak birçok köpeğe ev sahipliği yapan bir barınak. Ve biz de bu sene cumartesi ve pazar günleri derneğe giderek köpeklerin mama kaplarını değiştirmek, onlarla ilgilenip sevgi göstermek ve oraya gelen insanlara barınağı gezdirip onları köpek dostlarımızla tanışmaları konusunda yardım edeceğiz. Onların sahiplendirilip yeni bir yuvaya sahip olmalarını sağlamaya çalışacağız. Barınak konum olarak Zeytinburnu'nda. Eğer siz de köpeklerle ilgilenip güzel vakit geçirmek isterseniz siz de aramızda görmekten mutluluk duyarız.
Selam, ben 27 dönemden Elif Naz, Parıltı Derneği'nin bu seneki süpervizörüyüm. Parıltı Derneği genel olarak göremeyen veya az gören çocukların yaşıtlarıyla aynı eğitim düzeyine gelmeleri için gerekli desteği sağlayan bir dernek. Biz ise bu dernekte haftanın 5 günü salı, çarşamba, perşembe, cuma ve cumartesi olmak üzere genellikle okul saatlerinde zaman zaman çocuklarla direkt temasa geçip derslerinde veya sınavlarına yardımcı olacağız. Bazen ofis işlerine yardım edeceğiz, bazen ise maraton gibi daha büyük etkinliklere katılarak dernekteki gönüllülük faaliyetimizi gerçekleştireceğiz. Derneğin şu anki ofisi Mecidiyeköy'de bulunmakta. Sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız.
Herkese selam, ben Eymen. Bu sene Make-A-Wish Derneği'nin süpervizörüyüm. İlk olarak size derneğin işleyişinden bahsedeyim. Bu derneğin amacı hasta genç ve çocukların hayallerini gerçekleştirmek. Bu hayaller bazen manevi, bazen maddi oluyor. Maddi hayallerini gerçekleştirmek için dernek kermesler düzenliyor ve bu kermeslerde gönüllüleriyle birlikte yaptıkları bileklik ve telefon tutacakları gibi şeyleri satıyorlar. Biz bu derneğe gittiğimizde ise dediğim gibi bu bileklik ve telefon tutacaklarının yapımına yardım ediyoruz. Bunun yanında çocuklara gönderilecek oyuncaktır, bilgisayardır, bu tarz şeyleri kutulanmasına yardım ediyoruz. Ve bunun yanında derneğimiz Levent Şişli'de bulunuyor. Yani karşı tarafta olanların gitmesi çok daha kolay. Ayrıca derneğe hafta içleri gidiyoruz. Bu yüzden devamsızlık yapmanız gerekecek maalesef.
Merhabalar, ben 27 dönemden Aleyna. Bu sene Genç Hayat'ın süpervizörlüğünü yapıyor olacağım. Genç Hayat 2008 yılında kurulmuş bir vakıf ve vakfın genel amaçları eğitimde fırsat eşitliğini sağlamak ve çocuk işçiliğini önlemek. Vakıf Kağıthane'de bulunuyor ve hafta içleri açık. Biz de hafta içi oradaki görevlere yardım edeceğiz, orada bulunacağız. Onların işlerini kolaylaştırmaya çalışacağız. Onun dışında tabii ki maratonlara katılacağız. Birçok festivalimiz olacak, kermeslere katılıyor olacağız. Bu şekilde bayağı aktif bir yıl geçiriyor olacağız yani. Hepinizi Genç Hayat'a bekliyorum.
Selam, ben 27 döneminden Ela. Bu yıl Genç Gönüllülerin süpervizörlüğünü yapıyorum. Genç Gönüllüler aslında çocuk hakları üzerine kurulmuş bir seksek oyunu. Biz de bu amaçla MEB'in izniyle 7-10 yaş aralığındaki ilkokul çocuklarıyla seksek oynayarak hem onların haklarını öğretmiş oluyoruz hem de vakit geçirmiş oluyoruz. Bu sayede liseli gençler olarak hem onlara rol model olmuş oluyoruz hem de onlar haklarını öğrenmiş oluyorlar.
Dernek bir okulla anlaşmalı oluyor ve biz bu okula giderek oradaki çocuklarla iletişime geçiyoruz. Geçen yıl okulumuzda Ortaköy'de 10 dakika uzaklıkta bir okulla anlaşma yapılmıştı ve biz de okula giderek çocuklarla iletişim kuruyorduk. Dernek hafta içleri sadece açık oluyor ve hafta içi gün içinde derneğe gidiyoruz. Eğer siz de çocuklarla ilgilenmeyi ve çocuk haklarını savunmayı seviyorsanız ve bunu onlara öğretmek istiyorsanız hepinizi Genç Gönüllülere bekliyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ece, 27 dönemden. Bu sene Çorba Tuzun Olsun Derneği'nin süpervizörü olacağım. Çorba Tuzun Olsun Derneği, zamanında evsizlere çorba ısmarlayan bir grup arkadaş tarafından 2017 yılında kuruluyor. Biz de CIP Kulübü olarak yıllardır bu dernekle beraber çalışmalar yürütüyoruz. Dernek hafta içi 6.30'da başlayan bir hazırlık sürecinin ardından oryantasyon, dağıtıma çıkış ve dağıtımdan dönüş şeklinde bir program izleyerekten gönüllülük faaliyetlerini bulunuyor ve biz de bu faaliyetlere hafta içi sizin tercih ettiğiniz günleri dikkate almaya çalışaraktan yaptığım bir program dahilinde gidiyor olacağız. Aynı zamanda hafta sonları da saat 1 civarlarında başlayan bir yemek hazırlama süreci var. Buralara da gönüllü ihtiyacına göre gittiğimiz zamanlar olacak tabii ki. Dernek dediğim gibi Taksim'de. Bu yüzden Taksim metrosundan indiğinizde veya Kabataş fünikülerinden indiğiniz zaman 5 dakikalık bir yürüme mesafesiyle derneğe ulaşabiliyor olacaksınız. Şu anlık ihtiyacınız olan bilgiler bu kadar. Zaten derneğe gelen arkadaşlarımıza ekstra bilgileri de sağlıyor olacağım. Umarım hepinizle en yakın zamanda tanışırız.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan Kerimli 27 dönemden. Bu sene Soymer Açık Gardırop'un süpervizörüyüm. Soymer Açık Gardırop'ta ne yapıyoruz? Muhtaç insanların kıyafetlere erişmesini sağlıyoruz ve eriştikleri kıyafetlerin paketlenip dağıtılmasına yardım ediyoruz. Öncelikle derneğimiz Kadıköy'de çok rahat bir şekilde ulaşılabilecek bir yerde. Ulaşamayanlar yani Google'dan da bakabilirler nerede olduğuna. Toplamda 24 kişi katılabiliyor derneğe. 4 kişi gidebiliyor aynı günde toplamda ve toplam 5 saat yapılabiliyor. Gidilen saatler de okul saatlerinde, hafta içi okul saatlerinde okula gelmeyip oraya gitmeniz lazım. 5 saat yapabiliyorsunuz dediğim gibi. O yüzden 15 saatlik bir sertifika için 3 gün okula gelmemiz lazım. 25 saatlik bir sertifika için 5 gün gelmemiz lazım. Bir sorusu olan varsa bana ulaşabilir. İyi günler.
Merhaba, ben 27 dönemden Dicle. Bu sene LÖSEV'in süpervizörlüğünü yapıyor olacağım. Birçoğunuzun bildiği üzere LÖSEV, lösemi çocuklara yardım ve destek amaçlı kurulmuş bir vakıftır. Biz de bu vakıf kapsamında Ataşehir ve Levent ofislerimizde hem hafta içi hem de hafta sonu olmak üzere yardımlar sağlayacağız. Hafta içi okuldan sonra da ofise gidebiliyor olacağız. Ancak ofisin dışında birlikte maratonlara ve etkinliklere de katılacağız. Dergi ve broşür dağıtımı gibi işlerde de farklı farklı bölgelerde bulunacağız. Bu sene hepinizi LÖSEV'e bekliyoruz.
Herkese merhaba, ben 27 dönemden Zeynep Ece. Bu yıl Best Buddies'in süpervizörü ben olacağım. Best Buddies özel gereksinimleri olan bireylerle dostluklar kurmayı ve sosyal bağları güçlendirmeyi hedefleyen bir sivil toplum kuruluşudur. Ana amacı bu bireylerin topluma tam ve anlamlı bir şekilde katılımını sağlamak, dışlanmış hissetmelerini engellemek ve sosyal hayatlarını zenginleştirmektir.
Best Buddies iki dönem süren bir projedir. Yani projeyi seçtiğinizde yıl boyunca aktif bir şekilde yer alırsınız. Eşleştirdiğimiz bireylerle genellikle ayda iki kez yüz yüze buluşuyoruz. Bunun dışında mesaj yoluyla haftada en az bir kez iletişim kurmanız gerekiyor. Buluşma zamanlarını buddy'nizle birlikte ortaklaşa kararlaştırıyorsunuz ve bu buluşmalarda birbirinizi daha yakından tanıma ve kaynaşma şansı elde ediyorsunuz. Hepinize şimdiden çok güzel bir yıl diliyorum.
Herkese merhaba, ben 27 dönemden İkbal. Bu yıl Çocuk Eğitim Derneği yani ÇED'in süpervizörü ben olacağım. ÇED kısaca 0-14 yaş aralığındaki işitme engelli çocukların yaşıtlarıyla eşit şartlarda eğitim almasını amaç edinmiş bir dernek. Okulumuzda 2008 yılından beri ÇED ile Sessizliğime Kulak Ver isimli bir proje yürütmekte. Bu proje 2 dönem sürüyor. Yani siz buna katıldığınızda bütün yılı birlikte geçiriyor olacağız ve yıl sonunda da işaret dili kullanarak bir gösteri yapacağız. Derneğin ofisi Ataşehir'de bulunuyor ve biz cumartesi günleri öğleden önce veya öğleden sonra gidebiliyoruz. Ofise gittiğimizde oradaki çocuklarla zaman geçiriyoruz ve derslerine yardımcı oluyoruz. Ocak ayından itibaren de işaret dili eğitimleri başlıyor ve yıl sonu yapacağımız gösteri için çalışmaya başlıyoruz. Bu yıl çok keyifli zaman geçireceğimize ve çok şey öğreneceğimize eminim. Hepinizi bekliyorum.
Hepinize selam arkadaşlar. Ben 27 dönemden Samet. Bu dönem Temel İhtiyaç Derneği'nin yani TİDER'in süpervizörlüğünü ben yapacağım. Şimdi size aslında bu dernek hakkında birazcık bahsetmek istiyorum. Bu dernek aslında Şişli Belediyesi'nin desteklediği Şişli Gıda Bankası'na gideceğiz. Bu Gıda Bankası ne diye soracak olursanız bu Gıda Bankası aslında bir market. Ama nasıl market? İhtiyaç sahibi insanların gelip ihtiyaçlarını, yani mesela gıda, hijyen ve temizlik gibi ihtiyaçlarını gelip ücretsiz bir şekilde karşıladığı bir market. Bizim çalışma sistemimizden de bahsedeyim size. Derneğe bir günde maksimum 4 kişi gidebiliyoruz. Ve 4 kişi kişi başı 5 saat yapabiliyor. Maksimum bir günde yapabileceğiniz şey bu. Total 3 gün devamsızlık yapıyorsunuz bunu yapmak için. Hafta içi günlerde gidebiliyoruz. Onun dışında başka bir şey yok. Aklınıza takılan bir şey olursa bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.